Şimdi biz bir iddiaya girmiştik erkeklerle, kim fakir kebabını ilk bitirirse o kazanıyor dedik, ben direkt. Ben yerim ilk dedim ama kimse ciddiye almadı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben bitirdim. Hepsi dumur oldu, efsaneydim o an, hatırladın mı Berk?
Öyle olmamıştı bir kere canım.
Oğlum siz gizli gizli gay misiniz canım manım?
He gayız aşkım. Ben ikinizi idare ediyorum. Tövbe estağfurullah.
Öyle deme be, ben çirkin miyim?
Değil misin?
Değilim.
Oho, nerede kaldı bunlar?
Aşkım şimdi o bizim konumuz değil. Nerede kalmıştık biz?
Ne diyorsun Mete?
Mete dediğine göre kesin bu işte bir şey var.
Yok aşkım, korkma. Tripli değilim.
Tamam, şimdi hiyakımız bittiğine göre Umay ve Ozan'ın durumunu düşünelim.
Harbiden umarım barışmışlardır.
Ben öyle sanmıyorum. İddiasına bile girerim.
Hadi girelim lan. Bence barışırlar diyenler.
Ben...
Göt gibi kalacaksınız ha.
He he aynen.
Oo, kimler varmış kimler?
Sence?
İnsanlarız tabii.
Hmm, aynen aynen. E, sohbet muhabbet yok mu?
Ne biz insan değil miydik?
Değildik Mete, daha yeni mi fark ettin?
Biz çünkü...
Neyiz neyiz?
Uzaylı.
Ne? Uzaylı mıyız biz? Şaka değil mi bu?
Tabii ki de şaka aşkım.
Ah kalpten gitmiştim. Ohi.
Uğraşamayacağım şimdi. Ee, şey acaba Umay ne zaman gelir sizce?
En son Ozan'la konuşmaya gitti ve umarım barışırlar Boran.
Ah ne yaptım ben? Çocuklar size bir şey anlatacağım. Nasıl anlatsam ki?
Anlat işte, heyecanlandırma bizi.
Ah Umay geldin mi?
Yok gelmedim, tabii ki geldim.
Şey özele gelebilir misin?
Peki.
Çıldıracağım ben, gerçekten çıldıracağım.
Hop hop neye çıldırıyoruz bugün?
Sen onu bunu boş ver de barıştınız mı?
Hayır.
Duyamadık, daha sesli.
Hayır, barış.
Oldu lan, göt gibi kaldınız.
Ee Hececim ne yapıyorsun, nasılsın?
İyidir vallah, ne yapalım?
Benim işlerim vardı sanırsam.
Hiç güleceğim yoktu bugün. Hahayt.
Şey ben aslında Ozan'ın kardeşiyim.
Ne?
Ve e, nasıl ve nereden başlasam ki?
Anlat Boran artık.
Umay, bir zamanlar bir kızı seviyordum. Sanıyordum ki o da beni seviyor ama aslında abime takıntılıymış. O kızın en yakın arkadaşı bana bir fotoğraf attı. Abim benim onu sevdiğimi biliyordu ama o kızın da abime ilgisi olduğunu fark etmişti. Abim benim için onunla konuşmaya gitmiş ama kız abimi zorla öpmüş, sonra da fotoğrafını çekip bana yollamışlar. Ben de yanlış anladım. Sen Luna Park'tan ayrıldıktan sonra aynı numaradan mesaj geldi. Her şeyi itiraf etti. Umay abimin hiçbir suçu yok, onu affet. Ve senden çok ama çok özür diliyorum.
Kafam karıştı. Peki neden bana o fotoğrafı gösterdin ve olay dün oldu gibi şeyler dedin?
O fotoğrafı gördüm, anın acısını aynı abim çeksin falan istemiştim.
Boran, ne olursa olsun yaptığın hiç doğru bir şey değildi.
Zamanı keşke geriye alabilseydim.
Ee, acıktım.
Git yemek ye.
Ee, olsa da yesek işte. O Berk, senin işlerin yok muydu?
Vardı vardı. Ama senin saçmalıklarını kaçırırsam gündemden koparım diye geldim.
Koparsan iyi olurdu aslında. Grup biraz nefes alırdı.
Haha, çok komik.
Arkadaşlar, ben gruptan çıkmaya karar verdim. Eski neşe alamıyorum artık burada.
Bir dakika, ben yanlış mı duydum ya da bu çocuk bu grubun neşesi olmadığını mı söyledi?
Mete Mete sakin.
Siz buna mı takıldınız? Bu akşam halay var. Halay!
Ne oldu Berkoş?
Bana Berkoş deme la.
Berkoş, Berkoş da Berkoş. Naber Berkoş?
Ay çıldıracağım şimdi Allah'ım.
Oy, bizim Berkoş'umuz çıldırıyor muydu?
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you
Eee...
Ee, Ozan, seni dinlemedim için özür dilerim. Affedebilir misin beni?
Hmm, bir düşüneyim.
Ne düşünüyorsun Ozan? Affet kızı.
Hmm?
Oğlum sen ne düşünüyorsun? Evet desene işte.
Ya belki hayır diyecek, kim bilir.
Affet.
Bu neydi şimdi?
Galiba şarjı bitti.
Affet, bence affettim diyecekti.
Ya belki affetmedim diyecekti.
Oğlum sen niye bu kadar negatif düşünüyorsun?
Ee, olabilir ama...
Ama olmayacak değil mi Mete?
Hey hey.
Umarım dediğiniz gibidir.
Öyledir, öyledir.
Gelin bir obiye girelim. Çok tandır oynamadık.
Siz oynayın, ben offline olacağım.
Kızın morali bozuldu ya.
Bizim de mi bozulsun? Hadi bana tıklayın.
Vallahi ben de kaçtım.
Ah şu erkekler.
Hadi biz de girelim artık.
Ya.
Oh, sonunda hesabına giriş yapabildim. Ah, herkes niye offline ya? Hemen şu kızı Ozan'dan ayırmam lazım. Kız fark etmeden. Bir şeyler yapmam lazım ki herkes G C'ye baksın.
Ne oluyor la kıza?
Tövbe bismillah.
Hastalığı yoktu değil mi bu kızın?
Ay çok korkuyorum.
Kimse sevgilimi korkutamaz. Umay kendine gel la. Tabii benim de korkmadığım sürece.
He geldi kendine.
Umay sen iyi misin?
Ah evet. Şey, Ozan niye online olmadı?
Bir dakika, senin sesin niye böyle?
Ne varmış sesimde? Bir de soruya soru sorulmaz.
Ee,
Susun çocuklar. Galiba hafızasına bir şey oldu üzüntüden.
Evet, onun gibi bir şey. Neyse, Ozan nerede?
Gelir birazdan, şarjı bitti.
Ah doğru, evet.
Nerede kalmıştık? Affediyorum.
Ozan, ben ayrılmak istiyorum.
Ne? Umay. Bir dakika, bu ses Umay'ın sesi değil. Sen, sen İdil'sin.
Vay, sesimi de unutamamış beyefendi.
Çabuk çık Umay'ın hesabından.
Pardon, aranızı bölüyorum da. Şimdi sen Umay değil misin? Çünkü olaya dikkatli izlemek istiyorum da.
Değilim.
Aa tamam, devam edebilirsiniz.
Eyvallah. Neyse. Ozan, ayrıl şu kızdan. Yoksa gerçek yüzümü görürsün.
Aa, ben, ben en iyisi susayım.
Bir zahmet. İdil, benim sinirimi bozma. Çık şu hesaptan.
Çıkmayacağım. Of.
Selam.
Oo, Umay da gelmiş.
Sen de kimsin?
İdil ben canım. Seni zaten herkes biliyor.
Bir koku alıyorum. Kız kavgası. Ay çok heyecanlandım çocuklar.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de heyecanlandım.
Sen niye heyecanlanıyorsun Berkoş?
Oğlum bak.
Ne oldu Berkoş? Gıcığına mı geldi Berkoş? He Berkoş.
Şu an şaka maka iki kavga başlayacak.
Berk, biz kavgamızı sonra devam edelim mi?
İyi peki.
Evet, nerede kalmıştık? Umay, Ozan'dan uzak dur tatlım. Anladı.
Anlamadım şekerim. Ben şimdi senden nasıl kurtulacağımı biliyorum.
Nasılmış tatlım? Hadi hepimizi şaşırt.
Hi.
Ne oldu şimdi?
Şifremi değiştirdim. Oldu bitti.
İşte bu benim yavrum.
Ne yani, bu kadar mıydı kavga?
Evet.
Bir yerde buluşup dövüşmek de yok.
Mete, senin Berk'le bir şey halletmen gerekmiyor muydu?
Aa doğru. Gel lan biz buluşak. Kim ilk fakir kebabını bitirse beş yüz T L'yi alır. Kabul mü?
Kabullah.
Bence bunu ben de yapalım. Ah bu arada Umay, affettik mi birbirimizi?
Affettik. Aşkım benim.
Hoy benim güzelim. Hadi çocuklar, bekliyorum sizi.
İlk ben varacağım.
Haha, güldürme beni.
Lan bu gitti ya benden önce.
Ee siz de gelin, onlara seyirci ihtiyacı var.
Fena fikir değil.
Olur.
Adresi bilirsem gelirim tabii, niye olmasın.
Dur aşkım, yolluyorum şimdi. Gönderdim çiçeğim.
Sağ ol yavrum. Hadi kızlar bir yerde buluşup gidelim birlikte.
Hadi bakalım.
Uu, ben de gideyim en iyisi.
Ah evet, iyi yolculuklar. Of, niye seni seviyorum demedim ya. Tek kaldım ya grupta. Kesin Berk geldi. Hoş geldin Ber... Mete. Hoş geldin Mete.
Hoş geldim, hoş geldim tabii.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, geç içeriye. Nerede kaldı ya benim sevgilim?
Biz geldik.
Aa sonunda hoş geldiniz. Hadi geçin içeriye. Hop, siz burada kalıyorsunuz hanımefendi.
Niyeymiş o?
Oğlum bunlar ne yapıyor? Gelsenize la.
Ee, hadi gidelim.
Evet, e, gidelim. Aa Umay.
Efendim.
Senin yanında her şey daha yavaş, daha güzel. Sanki dünya bir süreliğine duruyor.
Seninle zamanın böyle durmasını istiyorum hep.
Çocuklar.
Hadi gidelim.
Saygıdeğer izleyiciler, Fakir Kebabı yarışmasına hoş geldiniz.
Öhüm öhüm. Kurallar basit. Kim önce bitirirse beş yüz T L'yi cebe indirir, kaybeden mi? O sadece doymuş olur ve utançla yaşar. Bir yanda yemeği çiğnemeden yutan Mete. Evet, diğer yanda çatalı sadece süs olsun diye tutan Berk. Tamam, neyse alın bakalım fakir kebaplarınızı. Hadi o zaman yarış başlasın.
Oo Boran Bey.
Ne işin var senin burada?
Seni aslında bana Allah gönderdi. Seninle bir işbirliği yapmak istiyorum.
Ha, işbirliği mi?
Bak, ben senin hayatındaki o kız olmadım. Olamam da. Ama senin hayatında olması gereken kişi zaten Umay, değil mi?
Sen de Ozan'ı alacaksın değil mi? Bak kızım, git kendine başka birisini bul. Karıştırma beni böyle işlere.
Lütfen Boran, senden başkası bana yardım edemez. Kırma beni ya.
Impossible. Yani Türkçesi olmaz.
İyi peki.
İdil, dur bekle.
Anlaştık mı oluyor bu?
<laughs> Evet, anlaştık.
Hadi bakalım.
Ve ilk bitirenimiz Berk!
Ee, dansını bölüyorum da ya ama ya ı- sen başla denilmeden başladın yemeğe.
Hadi lan oradan, ver paramı.
Hangi para?
Oğlum yapıştıracağım şimdi sana bir tane.
Uf tamam al.
Lan bu ne?
Para.
Kanka bak tüm ciddiyetimi bırakıyorum da. Bu ne?
Uf tamam arkadaşlar. Şimdi para için kavga mı yapacağız?
Hmm,
Evet.
Aa, peki o zaman
She was a fairy.
Oğlum bak geliyorlar bana.
Kim?
Pardon Ozan. Tövbe bismillahirrahmanirrahim eben.
Ebeme laf yok.
Hop hop sakin olun.
Ben ne alaka?
Ah pardon Ozan.
Şivene ne oldu senin?
Ben de bilmiyorum.
Hoş geldin sevgilim.
Hoş geldin bir tanem.
Aşkım.
Balım.
Ay bunların aşkını kavgadan daha çok tercih ederim.
Gel lan buraya o zaman.
Tamam tamam bir şey demedim.
Hadi biz gidelim aşkım.
İyi fikir aşkım. Hadi Ozan biz gittik. Allah'a emanet olun.
I, biz de gidek. Değil mi Mete?
<laughs>
Şey, yani bilmem geri takar mısın?
Aa evet, tabii ki de takarım aşkım. Hadi ben de gitsem iyi olur, geç oldu.
Bir şey unutmadın mı?
Ee, ah evet. Hadi ben kaçtım.
Neyse bu da artık benim oldu galiba.
Lan sabah oldu, niye kimse aktif değil? Hmm, onları nasıl kaldıracağımı biliyorum.
Hayır ya, yine mi?
Yine ne? Nayır olamaz.
Ne oluyor be sabah sabah?
Ay tövbe bismillah.
Yine mi sen?
Evet yine ben. Beğenemedin mi bebeğim?
Evet beğenemedim Berkoş.
Köpek getirtme beni.
Pardon? Ben mi köpeğim burada? Güldürme beni.
Umay sen misin hayatım?
Hayır ben bir zombi.
Ohi korktum be. Bu sefer zombi hesabına girdi.
Mete oğlum sen mal mısın? Kız şaka yaptı.
Öyle şaka mı olur lo?
Oluyormuş Metecik.
Neyse ben alıyorum.
Artık şaka yapmayacağım.
Şaka? Yani bu bildiğin eşek şakasıydı.
Mete'ye.
Neyse ne, neden Yeşim gelmedi?
Ee, belki gizli gizli işler çeviriyor.
Ah Mete var ya seni. Benim sevgilim biraz uykucudur da.
He tamam.
Wow.
Ha bizim uykucumuz da geldi.
Ah, selam.
E bir obiye girelim mi?
Olur. Aa bir dakika, iki kişi gruba istek attı. Biri I, Boran ve diğeri ise İdil.
Birileri eksikti zaten.
O zaman alalım.
Almasak olur mu?
Nedenmiş o? Al sen aşkım.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım. Her derde ilaç bacım, bacım.
Aha başladı lo.
Aynen hadi ben konuşmaya.
Ha hayt. Neyse. Evet arkadaşlar araya giriyorum çünkü önemli bir şey var yani. Niye yoksa araya gireyim? Neyse uzatmıyorum. Bir tane hesap var. Neyse işte bu hesap bizim diva dramımızı alıp kendisi emek vermiş gibi paylaşıyor. Ya gerçekten ya benim ünlü yazar Pofidik Leom halen benim dediklerimi yazıyor ya kıyamam. Neyse işte sizden ricam. La kafam yok ya benim. Allah razı olsun. Of yine neyse. Bunu yaymanızı istiyorum. Galiba bu kadardı. Ah evet sizi seviyorum. İyi seyirler.
Bence de al.
Alıyorum o zaman.
Merhaba.
Merhaba İdil'di değil mi?
Ah evet. Sanırım daha önce pek doğru bir zamanda karşılaşmadık. Bu yüzden gerçekten üzgünüm.
Sorun değil.
Ah sevindim. Boran bana sizden çok bahsetti.
Oo Boran ben seni bu grubu sevmediğini düşünmüştüm. Hım.
Öyle.
Ehem ehem.
Değildi. Seviyorum bu grubu tabii.
Neyse ben kendimi tanıtayım. Ben İdil, on yedi yaşındayım ve bu ben.
Ay Mete, bir an ödümü kopardın.
Korkma aşkım. Ben senden başkasına asla bakmam.
Yerim seni ya.
Bizde bizde.
İçinden görürüz Ozancım.
İlk görüşte bilemedim, sonrasında güzelleştin. Seninle güzeldi hayaller. Sanki en iyisi sendin ama artık ben de tükendim. Hani bana verdiğin o sözler.
Oğlum siz sevgili misiniz? Müzikler hatta aynı kombinler.
Ah şey, biz size demeyi unutmuşuz.
Biz sevgiliyiz.